Bir sabah, ormanın derinliklerinde, sessizliğin içinden hafif bir vızıltı yükseldi. Kimse fark etmedi ama, o gün kovanın içinden büyük bir macera başlayacaktı. Minik bir arı, ismi Lila. Küçük kanatlarını ilk kez tam açtı. Bugün onun hayatındaki en önemli gündü. Çünkü bugün uçmayı deneyecekti. Ama Lila dışarıyı sadece hikayelerden biliyordu. Gökyüzü gerçekten mavi miydi? Çiçekler kokar mıydı? Ve rüzgar, dost muydu, düşman mı? Lila kovanın ucunda durdu. Ayakları titriyordu. Kalbi ise hem korku hem de heyecanla atıyordu. Ama sonra yavaşça gözlerini kapadı. Kanatlarını açtı ve derin bir nefes aldı. Vuu! Rüzgar yüzünü okşadı. Lila havalanmıştı. İlk önce biraz yalpaladı. Bir dala çarptı, sonra başka bir dala. Ama yere düşmeden toparlandı. Yukarı doğru süzüldü, sonra da bir çiçeğin üstüne kondu. O an güneş gözlerine vurdu, çiçeğin kokusu burnuna doldu. Ve kalbi mutlulukla doldu. "Uçuyorum," dedi kısık bir sesle. "Gerçekten uçuyorum." O gün minik Lila yalnızdı ama hiç yalnız hissetmedi. Çünkü gökyüzü, çiçekler ve rüzgar onunla konuşur gibiydi. Ve kalbinin derinliklerinde bir ses hep şunu söylüyordu: korktuğun an başlama zamanıdır.